Bu benim, bura kayınındı.
Hı.
Sattı. yirmi beş ne? on beş lira. Milyar gibiydi. Alan olmadı.
Allah Allah.
Şurayı da e, İstanbul şeyinin benim büyük küçük görümcenin
<laughs> Bu ne ya?
Bir sürüler, bir sürü
Bu
Bu ne bu?
sen.
kanlı gırakı.
He?
Aa, ne?
Kanlı gırakı.
Greyfurt. Evet.
Ha, <laughs> gıra gıt diyor.
Bunlar da kesti.
Ee, çok tatlılar bunlar ya.
<laughs>
Ya ne açıyorsun orayı şimdi?
Burada iki tane kanlı gırakı da alan.
Ay boş ver, boş ver.
Ya bırak gel ya.
Ya yoruldun zaten, gel.
Ne alacaksın? Gel yorulma ya.
Aa, bunlar çıkar buradan. Paçalı.
Çıkmasınlar, çıkmasınlar. Bunlar uğraşmayacak.
Bak. Paçalı var orada.
Ya
Ay Seha burası çok güzelmiş.
Aynur burada oturmak varmış be.
<laughs>
Ha.
Bir tane portakal yok yiyecek evde. Gel giden toplaya, gel giden topladı.
Gıdık gıdık gel.
Hadi ya.
Bir vereyim ben de.
Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gel.
Allah korusun ya.
<laughs>
<laughs> Diyor ki Nevin'i çağıralım.
<laughs> Bak, bunu tansiyon olan fazla yemeyeceğimiş.
Ha. Ha.
Antibiyotik at, atan buraya yemeyeceğimiş.
Ha.
Antibiyotik yerine geçermiş.
Ha evet evet.
Allah Allah.
Ben de bilmedim. Kanlı kanlı.
Ne biçim iş bu ya?
Bunlar yine çocuktu o.
<laughs>
Deritti benden de miyavuk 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 diye deritti.
<laughs>
Aşıma elin karı kızına göz dikiyorum.
Aa. <laughs>
Abu bunlara bak diyor. Ne kadar güzel değil.
Ya ne yapacağız biz bunları şimdi?
Al al götürsünüz.
Vallahi üzüyorsun beni ya.
Niye üzülüyorsunuz ya?
Ben seni özlediğim için geldim. Seni yerinde görelim istedim.
İyi oldu.
Otur dinlenelim.
Gelmezseniz ara. Şeyi ben sonra oraya süpüren de şey, çayı hazırladım. Nasıl üstüm soyunar oturacağım.
Abla zahmet ettin ya. Vallahi ben üzüldüm şimdi ha.
Zahmet var ya. Üzülme üzülme. Benim orada var ha. Bu İstanbullara katmer, börek yediren, içiren. Dün pazar.
E canım benim ya. Evin çok şirin.
Sen girdin benim içine.
Burası burası. Ben burayı çok sevdim.
Bak şuraya girsen de.
Burası bildiğimiz.
Yok ya gerek yok, burada duralım.
Burası çok güzel bir ev bak burası.
Onlara İstanbullar doldu.
Senin evin daha güzel Hatice teyze.
En güzel senin evin vallahi billahi. Pencereler ne güzel mavi mavi.
Evet. Ne gıdık gıdık mıydı?
Bak kıdı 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 gel.
Ne? Gıdı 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 gel. Gel.
Aynur şunu gördün mü? Bak şunu gördün mü şunu?
Arka tarafta bak, arka tarafta çek.
Ağacı mı diyorsun? Çok güzel.
O ne ağacı ya?